Şu arkada fırın var. Fırına koyuyor. İçine bir bakalım. Bülent Bey, kaç derece?
bin sekiz yüz.
Değil. Ben yaklaştım. En üst tabakası bin yetmiş yedi derece.
Hangi?
Köprümüzün uzunluğu ne kadardı? iki bin, iki bin kadar zamanda değişiyor. Orada da doldu o zaman. Altı akıyor şu anda.
Akan altın değil altı.
Yok, şu ikinci de şu anda.
Evet.
Üçü dolunca o griler aşağı iniyor.
Griler mi altın?
Anladım. Altı akıyor şu anda. altı yüz otuz dört derece, altı yüz yirmi derece. Bu altı. Çanakkale Lapseki'de TÜMAD Madenciliği ziyaret ediyoruz. Burası Türkiye'de altın üretimi yapan, gümüş üretimi yapan önemli madenlerden bir tanesi. Ee, bu manada Çanakkale ziyaretlerimiz çerçevesinde özellikle bu tesisi ziyaret etmek istedik. TÜMAD Madencilik Lapseki'de Türkiye'nin altın üretiminin yüzde sekizini gerçekleştiriyor. Bu sene hedef üç buçuk ton altın, iki buçuk ton gümüş üretmek. Bildiğiniz gibi iki bin yılına kadar Türkiye'de cevherler olmasına rağmen hiç altın üretimi yoktu. Türkiye'nin bütün altını Yurt dışından ithal ediliyordu. Ama iki bin yılından sonra özellikle madenlerimizin millileştirilmesi politikası çerçevesinde kırk iki ton altın üretimi gerçekleştiriyoruz. Bu manada kırk iki tonluk üretimin ne kadar değerli bir üretim olduğunun e, bilincinde olarak biz de e, bu işi hakkıyla yapan, özellikle dünya standartlarında madencilik yapan firmalarımızı önemsiyoruz ve onlarla beraber hem işletmelerini ziyaret ederek hem de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bizler bu süreçlere nasıl katkı sağlayabiliriz? Onlarla ilgili firma ziyaretlerimizde görüşmeler yapıyoruz. Altın madenciliği gerçekten stratejik bir alan. Ee, şu anda sadece Çanakkale bölgesinde tahminlere göre yerin altında seksen ila yüz milyar dolarlık bir değere sahip altın madeni yatıyor ve burada maden işletmeciliği yapan firma sayımız çok az. TÜMAD Madencilik bu manada dünya standartlarında üretim yapması, hem çevreyle ilgili aldığı tedbirler hem de üretim süreçlerindeki aldığı tedbirlerle dünyada örnek işletmelerden bir tanesi. Dünyada bu tip üretim yapan sekiz yüz tane altın madeni var. Bunlardan sadece bir tanesi burada Lapseki'de bulunuyor ve dünyada diğer muadilleri hangi standartlarda, örneğin Kanada sınırları içerisinde bir Kanada'da madencilik yapan firma hangi standartlarda üretim yapıyorsa ondan belki daha iyi bir şekilde e, üretim yapan bir tesisimiz. Altın madenciliği, gümüş madenciliği, e, daha değerli madenlerin e, işletmeye alınması gerçekten Türkiye ekonomisi açısından elzem bir durum. Bunlarla ilgili çok ciddi ithalatlar olduğunu düşündüğümüzde bizim bu değerleri asla toprak altında bırakmamamız gerekiyor. Bunları yeryüzüne çıkararak bu e, katma değerden mutlaka vatandaşlarımızın faydalanmasını sağlamamız gerekiyor. TÜMAD Madenciliğin Lapseki'deki bu tesislerinde sekiz yüz vatandaşımız çalışıyor. Ben biraz önce e, maaşları da sordum. Belki kameraların karşısında bunu söylemekte bir beis yok. Ama e, ortalama maaşların on iki on üç bin lirayı bulduğu bir işletmeden bahsediyoruz. yüzde seksen doksan yerel vatandaşlarımızın, yani bu civarda yaşayan, Gelibolu'da, Lapseki'de yaşayan vatandaşlarımızın istihdam edildiği bir işletmeden bahsediyoruz. Bu manada böyle örnek işletmelerin e, gerçekten e, üretimlerini arttırmaları, Türkiye'de farklı alanlarda bu yatırımlarına devam etmeleri ve örnek bir şekilde diğer firmaların da bu işlere yatırım yapmaları çok önemli. E, madenler konusunda zaman zaman ülkemizde Farklı tartışmalar olabiliyor. Ama ben açık konuşacağım. Bunların çoğunluğunun siyasi saiklerle olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Çanakkale bölgesinde seksen yüz milyar dolarlık altın ve gümüş şu anda toprakların altında yatıyor. Bunların gün yüzüne çıkarılması durumunda Çanakkale'nin geleceği, ekonomisinin geleceği e, durumu tahayyül etmemiz ve ona göre hareket etmemiz lazım. Dünya standartları bu konularda çok açık. Almanız gereken tedbirler çok açık. Madencilik yaptıktan sonra sahaların rehabilitasyonuyla ilgili kurallar çok açık. Bu kurallara uyulduğu müddetçe ve e, dediğim gibi bütün şartlara dikkat edildiği müddetçe madenciliği asla kötü bir uygulama olarak görmememiz, kamuoyuna yansıtmamamız lazım. Tüm dünya bu işi yapıyorsa, gelişmiş ülkeler bunu yapıyorsa, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Kanada'da, Avrupa ülkelerinde bu işler yapılıyorsa bizim ülkemizde de bunların önünün açılması gerekiyor. Biraz önce altın dökümü gerçekleştirdik. Bu işler meşakkatli işler. Ee, çok büyük bir gayretle aslında e, maden işlenip e, tenör oranlarını yakalayıp bu altınları dökebiliyorsunuz. Bu manada da ben TÜMAD Madenciliğe çok teşekkür ediyorum. Gerek buradaki tesisleri, gerek Balıkesir'deki tesisleriyle örnek bir iş çıkarıyorlar. Biz de hükümetin bir temsilcisi olarak buraya geldik, kendilerini ziyaret ettik. Tabii altın madenciliğinde makine ekipmanlar konusunda çok önemli ve burada yerli üreticilerimiz, yerli şirketlerimiz var. Bu tesisteki önemli makine ekipmanların çoğu yerli olarak üretilmiş ekipmanlar. Bu manada bunun sanayisinin de geliştirilmiş olması bizim açıdan, açımızdan memnuniyet verici. Ben arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Böyle bir katma değeri ülkeye kazandırdıkları için, ülke ekonomisine kazandırdıkları için. Bu madenleri biz buradan çıkarmamış olsaydık Türkiye'de satılan altını ithal etmek mecburiyetinde kalacaktık. İnşallah biz bu kırk iki tonluk üretimi ülkemizdeki arttırmak istiyoruz. Daha yukarılara çekmek istiyoruz. Bu manada da firmalarımızın önünü açacak işlere de biz inşallah ön ayak olmaya devam edeceğiz.